Celis nedir, ne değildir?
Celis, Osmanlıca'da arkadaş demek, Latince'de cennet anlamı var.
Cennet.
Evet.
Ne güzel. Kim takmış bu ismi size?
Babam istemiş.
Ne iş yapıyor efendim babanız?
Muhasebeci.
Anneniz?
Bankacı.
Kaç kardeşsiniz?
İki kardeşiz, ablam var.
Peki. Sizi tanıyarak başlayalım.
19 yaşındayım, İstanbul'dan katılıyorum. Galatasaray Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkiler Bölümünde 2. sınıf öğrencisiyim.
Peki. Kiminle geldiniz yarışmaya?
Arkadaşlarımla geldim.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Eksik olmayın, ben diyeyim çok şükür. Tanıyalım sizi efendim.
Ben İrem Demirel. Celis'in çocukluktan beri arkadaşıyım. Kendisine başarılar diliyorum.
Pelin Su Demircioğlu. Ben de çocukluktan beri arkadaşıyım Celis'in. Turizm İşletmeciliği bölümü okuyorum. Bu kadar. Başarılar diliyorum.
Biz de başarılar dileyip yarışmaya başlıyoruz. Celis Ceylan. Şartları biliyorsunuz değil mi efendim?
Biliyorum.
Geliyor ilk soru. Evin bir köşesinden benim güzel kızlarım gölge mi severlermiş gibi sözleri hangisiyle konuşan birinden duyarsınız? A. Çiçekleriyle, B. Çocuklarıyla, C. Kedileriyle, D. Kuşlarıyla.
A. Çiçekleriyle son kararım.
İkinci soru. Eli çok hafif sözü hangi meslekteki kişiler için kullanılır? A. Polis, B. Hemşire, C. Hakem, D. Berber.
B. Hemşire son kararım.
Ve üçüncü soru, 1000 lira kazandınız. Tebrik ederiz.
Teşekkür ederim.
Çalılardan oluşan sırtına bağladığı kocaman yükü taşıyan yaşlı kadınlar ve yemyeşil bir doğa özellikle nereye ait belgesellerde görünür? A. Marmara, B. Güneydoğu Anadolu, C. Karadeniz, D. İç Anadolu.
Ben seyircilere danışmak istiyorum.
Peki. Değerli seyirciler, çalılardan oluşan, sırtına bağladığı kocaman yükü taşıyan yaşlı kadınlar ve yemyeşil bir doğa özellikle nereye ait belgesellerde görülür? A. Marmara, B. Güneydoğu Anadolu, C. Karadeniz, D. İç Anadolu. Süre 10 saniye efendim.
Çok büyük bir oranda Karadeniz çıkmış.
Ben de öyle düşünmüştüm. C. Karadeniz son kararım.
Bu alkış o belgesellerde gördüğümüz biraz da beli bükülmüş ama sırtında kocaman yük taşıyan o Karadenizli kadınlar için olsun mu? Ya da bir alkış olur. Devam ediyoruz sorularımıza dördüncü soruyla. Eskiden kavanoz içinde saklanan portakallı, susamlı, tarçınlı gibi çeşitleri olan renk renk şekerlerin adı neydi? A. Pamuk şekeri, B. Meyve şekeri, C. Akide şekeri, D. Horoz şekeri.
A ve D değil. C. Akide şekeri son kararım.
Beşinci soru efendim. Hangi hayvanın dişisinin, erkeğinin ve yavrusunun farklı adı vardır? A. Eşek, B. At, C. Fil, D. Ördek.
B. At son kararım.
Nedir efendim bu isimler? Hatırlıyor musun?
Kısrak, aygır, aygır değiliz galiba. Tay.
Tay. Altıncı soru efendim. Büyük şehirlerin koşuşturmasından uzak, Seferihisar, Gökçeada gibi kentlere verilen yavaş şehir unvanının simgesi hangi hayvandır? A. Yengeç, B. Kirpi, C. Kaplumbağa, D. Salyangoz.
C. Kaplumbağa son kararım.
Sağlık olsun diye.
Evet.
1000 lirayla uğurlayalım.
Teşekkür ederim.
Buyurun. Başarılar. Mustafa Acı Öz
Merhaba Kenan Bey.
Bizim programlara hediyeyle gelinmiyor biliyorsunuz. Bir zamanlar öyleydi.
Hediye değil, başvuru formu. Yarışmaya başvuru formu.
Öyle mi? Ha, söylediler bana yukarıda.
Evet.
O siz misiniz?
Evet benim.
Gönderdiniz. Bir bakalım.
Bu şekil gönderdik.
Şöyle 2 milyona almak ister diyorsunuz. Bak. Fotoğraf kargo rulonun içerisinde.
Evet, fotoğraflarıma ulaşamadım. Onlar galiba yapımcıdadır veya rejidedir.
Ha. Bu yüzden yarışmaya alınmışsınız herhalde. Değil mi?
Hiçbir fikrim yok. Mülakatı geçtim.
Bence yani bu tavrınız yüzünden ilginç bulunmuş ve de yarışmaya kabul edilmişsinizdir.
Hiçbir fikrim yok.
Nereden aklınıza geldi bu?